Elzem olan, unutmuş olduğumuz elzem ibadetler, olmazsa olmazlarımızdan biri olan tesettür meselesini anlatacağız inşallah. Örtünmek. Allah-u Teala bu örtünme ayetin, ayetlerini daha ziyade Nur suresinde bize göndermiştir. Nur suresinde indirmiştir. Burada bir yine Allah-u Teala'nın mucizesi var, bir işareti var, bir beyan güzelliği var. Ee, nedir o güzellik? Nur suresinde tesettürü anlatıyor Allah-u Teala. Demek ki bir kadının nurlu bir insan olabilmesi için mütesettir olması lazım. Tesettürlü, örtünmüş bir kadın olması lazım. Örtülü bir kadın olması lazım. Surenin ismi de bir, bir bakıma konuya işaret ediyor yani. Nur suresi. Ayet farklı bir ayetten ismini almış olabilir. Allah nuru semavati vel ard ayeti geçiyor, oradan ismini almıştır. O farklı. Bir işareti de burayadır yani. Nurlu bir insan olmak istiyorsa o zaman tesettürlü bir insan olması lazım. Ayet-i kerimede anlatıyor Allah. Ölçüsü nedir bu tesettür? Herkes tesettürün bir tarafından tutmuş çekiyor. Acaba hangisidir bu tesettür? Allah'ın anlattığı, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği, sahabe-i kiramın gösterdiği tesettür nedir? Ölçü nedir? Birisi başına sıkı bir bez takıyor, ben de tesettürlüyüm diyor. Hele hele bu sıralar moda oldu. Yani o başına takılan bez moda oldu. Şu baştan aşağısı e, o moda elbiseleriyle hiçbir farkı yok. Pantolonudur, bilmem dardır, şöyledir, böyledir. Sadece başın üstünde bir de başörtü var. O da yeni bir moda herhalde. Yani moda diye giyiniyor şu an. Nedir bu ölçüsü? Sadece başörtmek midir? Tesettür. Allah niye bize bunu farz kıldı? Ayetlerle, hadislerle anlatacağız. Anlayana tabii. Anlamayana dört kitabı da açsan bir kâr etmez ona.